Bismillah. Sadık Tanrıkulu, Eskişehirliyim. Eskişehir İlahiyat'ta Osman Gazi Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde öğretim görevlisiyim. Bilenler zaten biliyorlar. <clears throat> Şu an itibariyle 53 yaşındayım. Geçmiş bütün ömrümüz gençlik hizmetleriyle geçti, öyle söyleyeyim. İlahiyat Fakültesi yıllarımız da öyle geçti. Ortaokul, lise yıllarımız da öyle geçti. Sonrası da öyle geçti. Uzun yıllar gençlik hizmetleriyle geçti. Ben prensip olarak, hayat felsefesi olarak diyeyim, hayata başladığımızdan bugüne kadar Allah razı olsun, babamız olsun, çevremiz, hocalarımız olsun, ömrümüzü dine, imana, gençliğe, topluma hizmet kaygısıyla geçirdik. Hala devam ediyoruz. Eskişehir'e gelişim 8 yılı geçti, 9 yıla yaklaştı. Eskişehir'e ikamet için gelip yerleştikten bugüne kadar zihnimde bir plan, proje vardı. Zaman zaman yakın çevremizle, dostlarımızla konuşuyorduk. Belki destek umduğumuz kişilere açıyorduk. Bu Ramazan ayına başlamadan bir dostumuz Ömer Yıldız isminde benim bir abim, komşu köylüm, dostum var. Belçika'da ikamet eder. Ömer abi Ramazan'a birkaç, belki bir hafta 10 gün kala hocam şu iftar programını başlatalım dedi. Malumunuz olduğu üzere memlekette herkes değişik şekillerde iftar yemeği verir. Toplanılır, yemek yenilir, muhabbet edilir, namaz kılınır, dağılınır. Ama benim zihnimdeki iftar yemeği üniversite gençliğini toplayalım, iftarımızı yiyelim. İftarın ardından bir 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika bir maneviyat, bir ahlak işte ya da milli manevi değerlere uygun gençlerimizi bilinçlendirme konuşmaları, sohbet yapalım diye bir planım vardı. Ömer Yıldız abimizin teşvikiyle, başlangıcıyla biz bu Ramazan başladık. Ardından benim kendi yakın çevrem, Ömer abinin çevresi, sosyal medyadan bizi tanıyanlar, eski mezun öğrencilerimiz, değişik şekillerde çevremizden bize ciddi destek geldi. Hiç beklemiyorduk. Yani biraz ne derler, doğaçlama gelişti iş. Rabbim önümüzü açtı. Özel plan program bu Ramazan için yapmamamıza rağmen bu dediğim kişisel gayretlerle bu iş başladı. Biz her gün 140 öğrencimize iftar yemeği verdik. Değişik fakültelerden, sadece İlahiyat Fakültesi değil, bütün fakültelerden üniversitemizin 3 üniversite var Eskişehir'de. Teknik Üniversite, Osman Gazi ve Anadolu Üniversitesi. Her gün 140 öğrencimize iftar yemeği verdik. Bir gün kızlara, bir gün erkeklere olmak üzere imkan, mekanımız böyle olduğu için. Aslında talep çok daha fazlaydı. Biz her gün 140 kişi alırken belki 200 kişi isim yazdırmaya çalışıyordu ama imkanlar bu kadara el verdiği için yerimiz, mekanımız böyle devam ettik. Kadir Gecesi Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı Porsuk Gençlik Merkezi var. Kadir Gecesi orada 650 öğrencimize iftar verdik. Bunların salonun hani saydığım için söylüyorum, hanımlar kısmı büyük salondaydı. 300 kişiydi. Diğerleri de erkekler olmak üzere farklı salonda, farklı mekanlarda iftarımızı verdik.
Burada bizim iftarımızın özelliğini tekrar vurgulamak istiyorum. Biz günlük öğrencilerimize her gün 10 dakika konuşma yaptık. Bunun büyük çoğunluğunu ben yaptım ama arada birkaç farklı hocamızı davet ettik. Hanımlara bir hanım ablamız, hocamız ciddi anlamda yetişkin, onu getirdik. O konuştu kızlara zaman zaman. Çoğunda da ben konuştum. Günlük 10 dakika, bir akşam sonlara doğru 20 dakika konuştuk. Biraz da muhabbet, espri dahil olmak üzere oldu ama toplu katılım olduğu için 20 dakika konuştuğumuz günde oldu. Şimdi bu tecrübe bize önümüzü ileriye başka tarafa, yani farklı bir iftar yaptık. Bizimki bilinçlendirme iftarı oldu. Herkes sofraya oturdu mesela, ezana bir dakika kala bir dua yaptık. Bir, bir buçuk dakika kala yemek duası, daha şey başlamadan, iftar başlamadan duamızı yaptık. İftarın sonunda sofradan kalkmadan da sohbetimizi yaptık. Ardından kalanlarla akşam namazı kılındı cemaatte, zaman zaman teravih kıldığımızda oldu. Yani rakam Kadir Gecesi'nin 650 kişisi artı günlük 140 kişiyi eklediğimizde epeyce bir öğrencimizle iftarımızı ettik. Bizim iftarımız kulaktan kulağa, dilden dile ciddi anlamda öğrenciler arasında yayıldı. Ciddi olarak birbirlerini teşvik ettiler. Burada etken tabii sorduk, değişik şekilde kulak verdik. Hocam yemekler çok güzel, ev yemeği gibi dediler. Aşçımız İbrahim abi, Allah razı olsun. İbrahim abi bize maddi de destek oldu. Yemeğin maliyetini düşük aldı. Bol yemek verdi. 100 kişilik yemeğimiz 140 kişiye yetti, onu belirteyim. Bir de öğrencilerimiz hep şunu söylemiş. Sıcak bir ortam görüyoruz, maneviyatlı bir ortam görüyoruz. Biraz da ben şahsen özellikle ilgilendim bütün gençlerimizle. Ya hoca bizi kabullendi filan tarzı olan şeyler oldu. Yani ciddi güzel bir verim aldık. O zaman bundan sonrası için şimdi açıklayacağım beni dinleyenlere bir teklif. Burada yine 5 yıldır, 6 yıldır zihnimde olan Eskişehir'de bir dernek kuralım. Bu işi biraz daha resmiyetli hale sokalım. Çünkü işin resmi tarafına bakan insanlar da çok. Yani şu ana kadar yapılan faaliyeti ben kendi kişisel çevrem, benim köylülerim, akrabalarım isim verdim. Burada bir ismi daha özellikle belirtmem lazım. Yine Belçika'da yaşayan, orada birkaç dil bilen, mütercimlik falan yapan bir hanım ablamız var. Emirdağlı, burada bizim hemşerimiz. Rukiye Karakaya isimli bir hanım ablamız sağ olsun ciddi bir çevresi var orada. İftarlarımıza ciddi destek oldu. Artı ayrıca 1250 euro gönderdi bize. Hocam bunu da öğrencilere burs olarak dağıtın şeklinde. İftarların dışında da ciddi destekler geldi. Zekat olan, sadaka olan, destek olan kişiler oldu. Her ay düzenli burs vereyim diyen hocalar, kişiler oldu. Hocam burs verelim diyenler oldu. Biz bunları Allah namına deftere gelenimizi giderimizi kaydederek hani dediğim gibi kişisel güvenle devam ettirdik. Bundan sonra ne yapacağız? Şimdi ben kendim İmam Hatip Lisesi'ne başlangıç tarihim, İmam Hatip Orta 1'e başlama tarihim 1979 yılı.
Mezuniyetim 87. İlahiyat mezuniyetim 1992 yılı. Bunları özellikle belirtiyorum. Ülkemizin 70'li, 80'li, 90'lı yıllarında öğrencilik yapanlar çok iyi bilirler. Hocalarımız da çok iyi bilirler. Anadolu'nun çocukları, gençleri kıt kanaat imkanlarla gittiler. Lise, üniversite filan okudular ki ben de öyle okudum. Ben 92 yılında mezun olurken bir şeyden çok duygulandım. 5 yıl hazırlık sınıfıyla birlikte benim okulum 5 yıldı. Neden duygulandım? Ben İstanbul'da üniversite hayatını sağdan soldan aldığım burslarla yürüttüm. Yoksa yapamazdım. Üniversiteyi kazandığımda babamın böyle bir telaşlandığını hatırlıyorum. O zaman anlayamamıştım. Sonradan anlıyorum. Abim Ankara'da üniversite okuyor. Ben de İstanbul'u kazanmışım. Baba korkuyor ister istemez. Niye? Babam rahmetli 13,5 yıl Diyanet'te çalışmış. 13,5 yılla malulen emekli olmuş. Toplu emekli maaşı çok düşük geldi. Aylık emekli maaşı çok düşük geldi. O zamanın şartlarında 13,5 yıl çalışmayla. Şimdi böyle bir aileden geldiğiniz zaman, kaldı ki benim babamın köyde biraz çiftçiliği de vardı ayrıca, ama buna rağmen İstanbul'da, Ankara'da iki çocuğunuzu aynı anda o günün Türkiye'sinde okutmak çok zordu. Bunları yaşadık. Ben uzun yıllar bu yaşıma kadar gençlikle, üniversite öğrencileriyle, liselilerle çok meşgul oldum. Yurt dışında 14 yıl kaldık, çok öğrenci götürdük. Orada Afrikalıları gördük, değişik ülke gençlerini gördük. Benim zihnimde, hani kendi tecrübemi kasten söylüyorum, bu işin içinde yoğrularak, pişerek geldik. Ben şahsen 20 yıl vakıf adamı olarak çalıştım. Vakıf insan olarak çalıştım. Ayrıntılar çoktur, uzamasın diye hızlı gitmeye çalışıyorum. Üniversite son sınıfta bir şeyden çok duygulandım demiştim. Nedir? İsim veriyorum. O zat kimdir, nerededir, ne yapıyor bilmiyorum. Bilal Başar isminde birisi vardı. Bakırköy'e gelirdi. Elinde bir çantayla, koca bir torbayla gelirdi. Bir dükkana otururdu, valizini açardı. İsmimizi yazardı, bize 50 lira verdi. Her ay Bilal Başar'dan bir yıl aldım ben onu. Her ay 50 lira burs aldım. Yine Bakırköy'de bir dişçi vardı. Allah rahmet eylesin. Devamlı dua ederim. Bakın ben 92 mezunuyum dedim. 30 yıl olmuş. Ahmet Dalkılıç isminde bir diş doktoru vardı. Sakallı, muhterem bir adam, kütüphanesi vardı. Diş doktoru ama İlim Yayma Vakfı'nın Bakırköy şube temsilcisiydi. Oradan 2 yıl burs aldım. 50 lira. <laughs> 50 liranın 10 lirasını yola veriyorduk. İstanbul şartlarında 3 vasıtayla git, 3 vasıtayla gel. O da ayrı bir konu. Kastım, biz üniversiteyi orta direk aile çocuğu olarak ehli imanın burslarıyla okuduk. Bir şey daha burada söyleyeceğim. Benim amcam var şu an hayatta, Arif Kapaklıkaya. Allah razı olsun. Bu amcam beni okuttu. Üniversite hayatım beni ve bir amcaoğlum devamlı bize destek oldu. Allah razı olsun. Kastım ne? Ha, bir örnek vereceğim burada.
Isparta İlahiyat'ta 2 yıl çalıştım ben. Arapça okutmanı olarak. Sonra Eskişehir'e geçtim. Bir kız öğrenci geldi. Bir dönem Isparta'dayken bir dönem hazırlık sınıfı kitaplarını idare benim dağıtmamı uygun gördü. Odama yığdım kitapları. Öğrenciye ben dağıtıyorum. Takım halinde kitap 55 liraydı o zaman için. 2011 yılı. 55 liraydı hatırladığım kadarıyla. Bir kız öğrenci girdi. Zaten tipten hissediyorsunuz, bakıyorsunuz. Anadolu çocuğu böyle gariban, duruş, tip, vaziyet. Kızım nerelisin? Baban hayatta mı? Baban ne iş yapıyor? Kaç kardeşsiniz? 3 kardeş üniversite okuyorlarmış. Üçü de ilahiyat okuyor farklı şehirlerde. Geliriniz ne kızım filan derken ben durumu anlamışım. Kızım bu kitaplar sana hediye olsun demişim ben. Kitapları hediye olarak vermişim. O geçti. Dersine de girdim ben o çocuğun. Sonrasında o yılın sonunda ben Eskişehir İlahiyat'a geldim. Bir süre sonra, belki Eskişehir'e geldikten bir yıl sonra olabilir, bana bir mesaj geldi. Hocam Isparta İlahiyat öğrencisiyim. O olayı anlatıyor. Unutmuştum halbuki ben. Diyor ki hocam o gün cebimde sadece bir tane otobüs bileti vardı. Okuldan eve ya da yurda dönecek kadar bir tek bilet kalmıştı. Para da yoktu diyor. Hocam diyor ben o gün okulu bırakmaya karar vermiştim. Siz bana o kitapları hediye edince bana moral oldu, cesaret oldu. Ondan sonra okumaya devam ettim. Tabii bir sürü dualar vesairelerle iş devam ediyor. Kastım ne? Bugün de yine ben bakıyorum bizim bir tecrübemiz oluştu. Dedim ya işin içinde 40 yılı geçik bir zamandır yoğrularak pişerek geldik. İmam Hatip okuduk, ilahiyat okuduk, gördük. Bakıyorum halinden belli oluyor hani maddi durumu, vaziyeti. Ben de şimdi sorguluyorum, ediyorum. Ramazan ayında iftarlarımızla birlikte Allah razı olsun bu destekleri verenlerden öğrencilerimize burs da epeyce verdim. Hala zaman zaman gelen duruma göre veriyorum gençlere. Şu an yeni bir teklif yapıyorum. Aynı iftar programımızda olduğu gibi farklı bir iftar oldu, seçkin bir iftar oldu, bilinçlendirme sofrası oldu duayla birlikte. Şu an ben şöyle bir düşüncem ve projem var. Gerek Eskişehir'de gerek Türkiye çapında değişik yardım kuruluşları var. Uluslararası Afrika'ya, dünyanın dört bir yanına yardım götürenler. Allah razı olsun. Hepsi hizmettir, hepsi ibadettir. Ama ben diyorum ki biz bu ilim hayatını yaşayan, öğrencilerle meşgul olan insan olarak benim şu an doğrudan ilim talebesine, ilim ehline destek verecek bir dernek kuracağım. İlim ehli derken iki türlü. <clears throat> Dostum var, tanıyorum, kitap yazıyor. İlmi var, ciddi ilmi var ama kitap fiyatları korkutuyor. Bakın ben her ay en az bir koli kitap alan bir insanım hala. Kütüphaneyi görüyorsunuz, büyüyor devamlı.
Artık geçen hafta gelen kitap bir tek kitap Arapça tabii yurt dışından geliyor. İthal dolarla geliyor. Bir cilt tek bir tane kitap 350 lira. 4 cilt kitap almışım 700 lira, 1000 lira. Benim şu an arkada planda görünüyorsa en tepede rafta görünen kırmızı kitaplar var. 60 cilt. Görünüyor mu aziz kardeşim kamera? Görünüyormuş tepede en üstte olan kitaplar. 60 cilt ama 4 yılın sonunda alabilirim. Alabildim. Dünya Müslüman Alimler Birliği Teşkilatı'ndan bir dostum var. Cezayirli hoca. Uzun uzun konuştuk. Hocam bunu mutlaka al kütüphanede bulunsun filan dedi. Benim müktesebatıma bakıp Arapçama bakıp. 4 yıl düşündüm ben bu kitabı nasıl alırım, nasıl getirtirim. Kitap Mısır'da 60 cilt, bir de bunun diğer baskısı var 80 cilt. 4 yılıma niye mal oldu? Cebime baktığım için mal oldu. Yani insan olarak tabii ki üniversitede hocasın, maaşın var vesaire ama bir de hayat var. 500 dolarlık kitap. 60 cilt kitap 500 dolara mal oluyor. Kastım şu. Ehli ilme destek olacak. Beni en iyi anlayanlar kimler olacak? En iyi anlayanlar ilim nedir, kitap nedir ya da evladı okuyan, öğrenci olan insanlar daha iyi anlayacaklardır. Ben dernek kuracağım. Derneğimin tek çalışma alanı gençlik, öğrenciler ve ilim ehli olacak. Bu insanlara ben tabii ki düzgün tespit yaparak gerçek ihtiyaçlı mı bunu belirleyerek, bakın Ramazan ayında ben bir yazara hiç istemediği halde, beklemediği halde belli bir ilmi destek ücret verdim. Kitap al dedim. Başka bir arkadaşımız çalışıyor maaşlı. Dedim ki 1000 lira, 500 lira, 750 lira kitap desteği verdim. Ben biliyorum ki kitabın başından kalkmıyor arkadaşım. Okuyor. Gece gündüz okuyor. Devamlı kitabın başında. Bu insanların desteklenmesi gerekiyor. Bu konu uzun. Bununla ilgili inşallah ayrı bir video yapacağım. Ehli ilme destek. Yani bundan sonraki süreçte belki 15 gün, belki bir ay, belki 2 ay içinde şu gelen dönem içerisinde derneğimi kuracağım. İşi resmileştireceğim. Ama çalışma alanım ciddi anlamda ihtiyacı olan bir, iki, dine, imana, İslam'a, ilme hizmet etme arzusu olan. Açık söylüyorum, ben sigara içen birine burs verirken 40 türlü düşünüyorum. Burs verebilir miyim, veremez miyim? Başka şeyler de var. Hani yanlış yorumlanmaya gitmesin. Gerçek ihtiyaçlı ve gerçek ilim ehli, gerçekten Allah için düşünen insanları tespit edip onlara bugünkü tabirle sponsor olmak, desteklemek noktasında bir dernek kurmak istiyorum. O zaman sonuç. Bugüne kadar bize yardımcı olan, geçen iftarlar ve burslarımızı gönderen iki ismi saydım ama diğerlerini saymadım. Pek çok isim var. Benim köylülerimden var, akrabalarımdan var, bir sürü isimler var. Sağ elin verdiğini sol el duymayacak diye bir prensibimiz var. Allah biliyor. Sadık burada isminizi söylese ne olur, söylemese ne olur? Söylesem ne olur? Kaldı ki her iftarda dua ettirdik. Sosyal medyada yayınladık, orada gören insanlar da dua etti. Rabbim razı olsun. Bize bugüne kadar destek olanların tamamından Rabbim razı olsun. Bir kalemde ha belirteyim, bir dostum Hocam dedi filan kitap. Ben bakın çok güzel bir olay. Saate de devamlı bakıyorum da. Bir kız öğrenci geldi. İftardan sonra çıkarken dedi ki hocam dedi beni tanımıyorsunuz ama dedi ben dedi daha önce ateistim dedi. Bana bir kitap gönderdiniz. Ben dedi Allah'a döndüm dedi. İftar soframdan kalktı kız. İki tane bu şekilde kızımız oldu. Arkadaşı geldi bana anlattı anlattı. Hocam yurtta bir uzun uzun dedim ki kızım şu kitabı götür okusun. İdris Tüzün'ün Ateistlere De Ki diye iki kitabı var. Onu gönderdim. Çocuk okumuş, ateizmden geri dönmüş, Ramazan ayında oruç tutmuş, iftar soframa oturmuş iki tane öğrenci. Ben bunu sosyal medyada yayınlayınca bizi 30 yıldır tanıyan bir dostumuz, arkadaşımız, abi dedi o kitaptan şu kadar sayıda al, 20 bin lira gönderdi bana. Ben de aldım kitaplardan İdris Tüzün'ün bu sefer Ateistlere De Ki 1, 2, 2 kitap yanına namaz ve tesettür ikişer kitap daha ekledim. 4 kitabı o gelen iftar soframıza gelen gençlerin hepsine hediye ettim. Yani ehli iman yaptığınız hizmeti görünce destek çıkıyor, çıktı. Ben bu faaliyetleri herhangi bir vakıf, dernek, cemaat, bir STK desteği, yardımı vesairesi olmadan yaptım. Yani kendim müstakil, öyle de yapabilirim, onu da söyleyeyim. Yani ben Allah için çalışan, Allah rızası için istikametli çalışan bütün yapıların hepsini destekliyorum. Allah razı olsun. Arızalı olanları ayırırız, yanlış olanları ayıklarız. Ama doğru bir şekilde ihlaslı çalışanlardan Allah razı olsun. Benim faaliyetlerim herhangi bir cemaatin, tarikatın vesairenin desteği, uzantısı olmadan tamamen kişisel teşebbüsle yakın çevremin faaliyetiyle oldu. Hepinizden Allah razı olsun. O zaman son cümlelerimi söyleyeyim. Bundan sonra derneğimi kuruyorum. Beni tanıyan, tanımayan, bu konularda bir faaliyette bulunmak istiyorum diyen, benim de bu işte bir sevabım, katkım, amel defterim açık olsun diyen herkes bizi destekleyebilir. Beni tanıyanlar zaten ulaşabilir. Tanımayanlar da bir şekilde sosyal medyadan bir yerden bizi bulur. Bugün artık ulaşma kolay. Bize ulaşın. Şu andan itibaren beni dinleyenlerin maddi, manevi, Eskişehir'deyseniz desteklerinizi bekliyorum. Ben şöyle bir cümle kuruyorum. Bir yakınım muhtar adayı olmuştu. Resmini koymuş, yanına yazmış benim halaoğlu Mesut. Yazmış bu şehir bizim. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Hazreti Peygamber aleyhisselam mağaradayken vahiy geldi. Mağarada ne arıyordu? Dert çekiyordu, ızdırap çekiyordu. Bu toplumun hali ne olacak diye günlerce, haftalarca hanımı kızı su, yiyecek, içecek taşıyordu Hira'ya. Şehirden çıktı, geldi, tebliğini yaptı, gizli tebliğ sürdü. 40 kişi olunca şehre yürüdüler, Mekke'ye yürüdüler. Biz de diyoruz ki bugün bu ülke Müslüman ülkesi. Bundan da rahatsız olanlar var. Hemen yazıyor, hoca burası Müslüman ülkesi değil, dinsiz imansızlar da çok. Ama bu ülke 1000 yıldır Müslüman ülke. Bakın iftar sofralarıma gelen kız öğrencilerin birçoğu ilahiyat dışındandı. Bir mahzur yok. Birçoğu da açıktı, tesettürsüzdü bu çocukların. Ama bunlar ehli imanın çocukları.
Her gün soruyordum. Çocuklar bir el kaldırın, İlahiyat Fakültesi dışından gelenler, ilahiyat dışından gelenler el kaldırsın diyordum. 40-50 öğrencimiz el kaldırıyordu. Kız çocuklarının tamamına yakını tesettürsüz, ilahiyat dışından gelenleri söylüyorum. Ve ben bu çocukları tebrik ederek başlıyordum. Diyorum ki çocuklar, sizler gelip de bu iftar sofrasına oturduğunuza göre sizler bilinçli Müslümanlarsınız diyordum. Öyledir. Bu toplumda akşama kadar orucunu tutmuş, 16-17 saat gelmiş iftar soframa oturmuş. Bu çocuklara benim kucak açmam gerekiyor. Bu çocuklara sahip çıkmam gerekiyor. Zaten kulaktan kulağa şunu söylemişler birbirlerine, hep takip ediyorduk. Biz diyorlarmış yemeğe sofraya iftara çeken nedir? Çünkü ben 140 kişi alıyordum ama her gün müracaat 200-250 kişi oluyordu. Yerimize göre alıyorduk biz bunu. Diyorlarmış ki yemekler çok güzel, kaliteli, ev yemeği gibiydi. Aşçımıza teşekkür ediyorum tekrar İbrahim abi. Allah razı olsun. İki, hoca bize çok sıcak davranıyor, ilgileniyor. Hakikaten muhabbet ediyorum. Kızım hoş geldiniz vesaire diyordum. Yani bu hizmetlerde benim de payım olsun, sevabım olsun, ecrim olsun diyen insanlar bize destek çıksınlar, çıkmalarınızı istiyoruz. Hocam aslında bir şey daha, bir başlık daha. Ya reklam yapılıyor. Reklam yapmıyoruz. Biz reklam yapmıyoruz ama ben tanıtmak zorundayım. Benim Ramazan iftarım nasıl gelişti? Facebook'a koydum her gün. Facebook'a, Twitter'a koydum. Gören destek çıktı. Gören benim 5 yıl, 8 yıl, 7 yıl önce mezun olmuş öğrencim beni aradı. Hocam babamın ruhu için bir iftar da benden dedi. Genç. İsim şimdi söyleyeceğim ama kendisi nasıl düşünür bilemiyorum. Beni aradı. Yıllar sonra iftar gönderdi. Yani bu hizmetleri biz insanlara göstereceğiz ki arzulu istekli olanlar gelsin, destek olsunlar. Ben hizmetimi göstermezsem nasıl gelecek? Yani olay reklam mı yoksa tanıtım mı? Bunun ayrımını iyi yapmak zorundayız. Açıyorum ve arz ediyorum. Destek olmak isteyenler. Aylık 20 lira verebilirim hocam. Aylık 20 euro verebilirim hocam. Hocam hiçbir şey veremem de ben Ramazan ayında toplu zekatımı verebilirim ya da başka bir şey. Bizim ufkumuz ve önümüz açık. Belki yarın. Bu seneki mekanımız 120 metrekare civarındaydı ama şu an zihnimde bir mekan var. Rabbim bana ömür verirse, imkan verirse gelecek yıl büyük 200 metrekarelik bir mekan var. Şu an duruyor, biraz mesafeli. Orayı tutarım diyorum. Bitmedi. Geçen yılki mekanımızda mikrofon problemi yaşadık. Bize mekanı veren arkadaşa dedim ki ya mikrofon koysak ses sistemi ya abi dedi 8,5 8500 lira dedi. O zamanki hesap. Bugün belki 20 bin lira. Yani ben ses sistemi koyacağım oraya. Oranın planını, programını ayarlayacağım. Zaman içinde daha büyük yerler yapacağız. Kastım yerler yapacağız derken hani mekan ayarlayacağız anlamında söylüyorum. Kastım dine, imana, İslam'a, gençliğe hizmette sınır yok. 20 lira da iş görür, 20 bin lira da iş görür, 2 milyon lira da iş görür. Bunun sınırı yok. Gelen bütçeye göre ufkunuzu açarsınız, hitap ettiğiniz alanı açarsınız.
Hepinizin desteklerinizi bekliyorum. Bana herkes dilediği şekilde ulaşabilir. Dernek kurulduğunda artık daha resmi bir şekilde adımlar atılabilir. Desteğinizi, yardımınızı bekliyorum. 1, 2, bugüne kadar bize destek olan bütün hanımlar, beyler hepsine Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Sona bir yeri daha ekleyeceğim. Eskişehir Sağlık Sen Başkanı Hasan Hüseyin var kardeşimiz. Allah razı olsun Hasan Hüseyin Köksal buralıdır, Emirdağlıdır. Bunu özellikle söylüyorum. Hani isim söyle. Bir STK başkanıdır. Kendi bütçesinden, kendi ve hanımı da doktor kardeşimiz. Kendi ailesi olarak bunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Bir STK başkanının gelip sahip çıkması, iftarımızla ilgilenmesi, geldi soframıza oturdu, davet ettim. Ben onu özellikle burada söylüyorum. Yani Eskişehir'de 100 bin üniversite genci var. 100 bin. Bu gençlik sahip çıkılmayı bekliyor. Şikayet ediyoruz. Gençlik şu an perişan halde, sıkıntılı halde. Bütün ana babalar şikayet ediyorlar. Ediyorsunuz, ediyoruz. Bugün artık dindar camia demiyorum. Biz hocaların çocuklarımız dahil çok büyük tehlike altında. Biliyorsunuz o problemler. Herkes problem konuşuyor. Ama ben tekrar söylüyorum. Kapımı kilitleyip de odama oturup kitap okuyup kitap yazan bir insan değilim. Bu şehir bizim, bu gençlik bizim, bu çocuklar bizim. Anne şefkatiyle yaklaşmak zorundayız. Bu gençliğe sahip çıkmak zorundayız. Biz de varız bu işte diyen bütün kardeşlerim bana maddi manevi destek olabilir. Buyurun hep birlikte Allah için hizmet edelim. Herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Selamun aleyküm.